Herkese selamlar arkadaşlar, ben Betizm. Bugün sizlerle birlikte yeni getirmiş olduğumuz vade sisteminden bahsedeceğim. Öncelikle bankanın, yani şu hastanenin hemen yanında banka bulunuyor. Bankanın içerisine girerek şöyle gidelim biraz. Karakter biraz şey gibi ama <laughs> olsun. Burada zaten infosu var, slash vade aç yazarak önünüze böyle bir şey geliyor ve beş milyon karşılığında vade hesabınızı oluşturuyorsunuz. Ardından tekrardan buraya gelerek slash vade yazdığınız zaman önünüze tekrardan böyle bir panel geliyor. Yatırılmadı kısmına tıkladığınız zaman önünüze şöyle bir panel geliyor. Para yatır diyorsunuz ve bu kısım geliyor. Minimum on bin, maksimum on milyon yatırabilirsiniz. Aylar on iki, yirmi dört, otuz altı ay olarak değişmektedir ve ay mantığı şu şekildedir. on iki saat, yirmi dört saat, otuz altı saattir. Ee, seçtiğiniz aya göre de alacağınız para miktarı, yani paranızın katlanması artmaktadır. Bilginiz dahilinde olsun. Sunucu içerisindeki süreye göre işlenmektedir. Örnek veriyorum. Sen on saat boyunca oynadın oynadın. onuncu saat çıktın. Tekrar girdiğin zaman onuncu saatten devam eder. Yani on iki saat seçtiğini varsayalım. on saat oynadın, çıktın, geri girdin. Tekrardan onuncu saatten devam eder. iki saat boyunca oynadıktan sonra da vade paranı çekebilirsin. Şimdi örnek olarak şuraya bir şöyle ne kadar yatıralım? on milyon yatıralım. on iki ay olsun. on ayla gördüğünüz üzere yatırıldı. Şurada da zaten gözüktü. Slash vade yazarak da buradan bakabilirsiniz. Ara ara zaten işte saatiniz ilerledi gibisinden sizlere bilgilendirici bildirim atıyor. Bilginiz dahilinde olsun. Vade sistemi bu şekildeydi. Keyifli kullanımlar dileriz. Paranızı katlayabilirsiniz. İyi roller. Bu arada şunu da not olarak düşmek istiyorum. Vade hesabını bir kere oluşturduktan sonra sınırsız bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani tekrar oluşturmanıza gerek yok vadeyi katladıktan sonra. İyi roller. Kendinize cici bakın. Öpüyorum sizi. Bay bay.